Merhaba arkadaşlar. Arka Beşli 11. hafta değerlendirme videosuyla yine karşınızdayız. Videoya başlarken şunu hatırlatayım yine. Biliyorsunuz Covid nedeniyle sakat, cezalı ve Covid listemiz güncelleniyor açıklama kısmında. Maçlar başlamadan önce muhakkak Cuma günü yeniden kontrol etmenizi öneririz. Onun dışında maçları yorumlamaya başlamadan önce ben şunu söylemek istiyorum. Yağmurlu bir günde görmüştük seni.
Bu yayını kapatabilir miyiz artık?
Üstünde umutlu formalar vardı.
Yani ben zaten tam onu diyecektim.
Bir anda tutuldum, aşık oldum ben.
Üstündeki formayı giymiş.
Hayatın anlamı siyah beyazdı.
Üstündeki formayı giymiş. Bak biz Ali Karaca'yla
Ölümle yaşamı ayıran çizgi.
Yok gelir misin? Bir saniye, bir saniye arkadaşım, bir
Siyahla.
Bitirsin.
saniye.
Bitirsin.
Bir Galatasaraylı olarak müdahale etmem gerekti burada.
burayı
Ali ile Fatih'i de bir dinleyelim.
kardeşim tebrik ediyoruz. Biz bir şey demiyoruz ama yani forma giymek ne ya şu yayında bak.
Bu Fenerbahçe'yi yenen takımların sezonu şampiyon tamamlamış gibi davranma geleneği nereden geliyor?
Anlamıyorum ya.
Ya Konyaspor bile yenince 1000 tane paylaşımlar Twitter'da, <laughs> Facebook'ta.
Anlamıyorum.
Yani Türkiye Lig sanki Fenerbahçe'ye karşı oynanıyor gibi geliyor bana.
Tabii tabii.
Ya bir
Kanka şöyle 10 kişiyle deplasmanda kazanınca biraz keyifli oluyor değil mi?
Yok.
Şimdi
Şaka bir yana ben tebriğimi zaten özelden de iletmiştim. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum yani. Hak ederek
evet.
hak etti, hak etti değil mi Ali?
Hocam,
O zaman başlayalım.
Ali hocam, siyah giyinmemiz tesadüf mü oldu bu yayın için?
yastayız.
Paralar var.
<laughs>
Yastayız.
Evet. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Hadi bak.
O zaman yeni haftamız herkese şans getirsin diyerek.
Ekrana alalım.
11. haftanın fikstürü bu şekilde. Bu hafta bay geçecek olan takım Gaziantepspor. Zaten maçların üzerinden de tek tek geçeceğimiz için burayı hızlı bir şekilde atlıyorum.
Evet.
Haftaya Beşiktaş Kasımpaşa maçıyla açılışı yapıyor olacağız.
Bu arada biz görsel olarak geçen haftaki her iki takımın kadrolarını kullandık. Diğer maçlarda da bunlar olacak. Bunlar bir önceki haftanın kadroları. Hani beklediğimiz kadrolar farklı olabilir. Ben bu maçla ilgili şunu söylemek istiyorum.
Ben burayı durdurmak istiyorum. Yeter artık. Totem muhabbeti yeter.
<laughs> Kasımpaşa'nın maça hızlı bir giriş yapacağını düşünüyorum.
Başakşehir. Ben bu maça hızlı bir giriş yapacağım. Beşiktaş'ın zaten herhalde arka taraf dökülüyor. Hani
Yani açıkçası Başakşehir'in de maça hızlı bir giriş yapacağını düşünüyorum ben.
Ben de hatta şey demek istiyorum. Bu maça Fenerbahçe'nin de maça hızlı bir giriş yapacağını düşünüyorum.
Bak. Ya.
<laughs>
Bu kupada diyerekten totemimi uygulayayım.
Mehmet Çetin'in totemi tutacak mı? Adam bu şekilde <laughs> aynen.
Beşiktaş şampiyonluğa koşuyor ya bu top.
Yani Beşiktaş'ı buradan aldı, dipten aldı, buraya getirdi adam.
2 haftadır
<laughs>
Taraftar olarak elimden geleni yapıyorum ben bu takım için. Daha ne yapayım?
Evet, Çetin bir esprili girişini, totemini yaptı ama Kasımpaşa bu arada harbiden maçlara hızlı giriş yapıyor. <laughs> Yani ben bu işin şakasından ziyade biraz gerçeklik payına da bakıyorum. Kasımpaşa 2 haftadır takip ediyorum. Daha önce Antalya maçında 2-0 öne geçip daha sonra yediği gollerle maç sonunda 2-2 bitti. Geçen hafta Gençler Birliği'ni 2-0 yendi. Ama yine maçın sonlarına doğru gördüm çok ciddi pozisyonlar vermiş kalesinde. Hatta Gençler Birliği bir de penaltıdan yararlanamamış. Yani Kasımpaşa hızlı giriş yapıp sonrasında Beşiktaş yine Çetin'in totemiyle daha hızlı bir tepki gösterebilir gibi düşünüyorum.
O zaman Beşiktaş galibiyeti hayırlı olsun diyoruz. Ne diyelim?
Ben iki takımdan da gol bekliyorum ya. Ben Beşiktaş yani kazanması için bence yediğinden fazlasını atması lazım. <laughs> Hani öyle bir şey yorumlar oluyor ya bazen. Ona değinelim. Ben Beşiktaş kesin gol yer yine diye düşünüyorum.
Evet.
Ama tabii favori olan taraf da yine Beşiktaş olduğu için hani gollü bir karşılaşma bekliyorum. Beşiktaş'tan öne çıkaracağım isim tabii ki geçen hafta mükemmel formuyla damga vuran Aboubakar olacak. Ghezzal orta sahadaki tercih olabilir. Kasımpaşa'da geçen hafta yine çok etkili. Hot için Kasımpaşa'dan da dediğim gibi gol bekliyorum. Orta sahada da bazen sürpriz bir ismim var. Böyle büyük maçları da sever. Cezası da bitti bu hafta. Aytaç dönecek. Aytaç da her an skor üretebilecek sürpriz bir oyuncu gibi geliyor bana bu hafta.
Evet, ben de şuraya bir ekleme yapmak istiyorum. Hazır Larin'in kart cezasından dolayı N'Koudou'nun forma şansı bulacağını düşünüyorum ve kendini maçta göstereceğini düşünüyorum. Göztepe Kayserispor.
İkinci maçı.
Göztepe Sivas deplasmanında bir golle kazandı. Zaten özellikle deplasmanlarda savunma yönüyle ön plana çıkıyor. Bu maçta da Kayserispor iki maçtır iyi mücadele etse de gol atamadı. Göztepe benim için bir tık önde. Halil yine geçen hafta da golünü attı kaptan. Ben bu maç yine Halil'i almayı düşünüyorum Göztepe'den.
Ben de Guilherme'den bir artık atak bekliyorum. Yani gol ya da asist şeklinde katkı sağlayacağını düşünüyorum bu maç için.
Göztepe ile ilgili şöyle bir düşüncem var benim. Dış saha ve iç sahada oynadığı futbolun farklı olduğunu düşünüyorum. Dış sahada çok daha savunma ağırlıklı bir futbol oynarken iç sahada da özellikle daha dişine göre rakiplere karşı daha açık hücumcu bir futbol benimsiyor. Bu nedenle hem gol atıp hem de gol de yiyor. Kayseri de aslında bu yönde bir takım. Kayseri'nin savunmasını da çok etkili bulmuyorum. Ben yani bu maçta da tercihler yapmayı dolayısıyla düşünüyorum. Guilherme'ye katılıyorum. Göztepe'nin bir önceki hafta patlama yapan ismi Ndiaye yine etkili olabilir. Kayserispor'da da Henrique benim bu haftaki sürpriz adaylarım arasında. Kayserispor da gol bulabilir. Oradaki sürpriz adayım da Henrique olacak.
Gençler Birliği Alanya.
Ligin flash takımı lider Alanyaspor. Valla Gençler Birliği'nin savunmasını ben hiç beğenmiyorum. Oradan gireyim. Alanyaspor 2 veya daha fazla gol atabilir bu maç. Benim de bu hafta Gençler Birliği'nin özellikle arkada boşluk bıraktığını düşünerek Alanyaspor'dan ilk alacağım isim Davidson olacak kanattan. Hatta yanına ya Efecan'ı ya da Bakasetas'ı ikisinden birini koymayı düşünüyorum. Alanyaspor kazanır diyorum ben.
Ben senden farklı düşünüyorum Ali. Bu maç için Gençler Birliği'nin artık geri dönme maçı olarak görüyorum. Yani Alanya karşısı, tabii Alanya zor bir takım ama kendini göstereceğine inanıyorum. Ve bu maçta Kandiyaş ve Polomat'tan gol ya da asist bekliyorum. Polomat'tan en azından bir asist, Kandiyaş'tan da gol veya goller bekliyorum.
Vay, iddialı bir
Boğabilir dedi.
kolay bir maç değil. Ben sadece geçen hafta Alanya'dan tek atmıştım. Efecan dedim. Onu seçtim. Tek kişi aldım. Beni yanıltmadı sağ olsun. Bu hafta ben yine herhalde tek atacağım ama bu sefer Ali'nin tercihine katılıyorum. Davidson olarak bunu düşünüyorum.
Bu maçla ilgili Ali'ye katılıyorum. Gollü bir Alanya galibiyeti bekliyorum.
Konyaspor, Erzurumspor. Ben bu maç için yani kısır bir maç bekliyorum diyeceğim. 2-2 bitecek. Ondan <laughs> dolayı. <laughs> Ama şaka bir yana tabii golsüz bir maç bekliyorum. Zevksiz bir maç bekliyorum. Sizler ne düşünürsünüz?
Ben bu maçla ilgili Konyaspor zaten az gol yemesiyle bilinen bir takım ve evinde oynuyor ama eksikleri fazla gibi görünüyor bu hafta. Hani hangileri maça yetişir bilmiyorum ama ben bu maçtan Erzurumspor'un puan çıkaracağını düşünüyorum. Beraberlik ya da yani yine 1-0 gibi bir Erzurum galibiyeti olabilir diye düşünüyorum. Açıkçası hani Erzurum'a biraz daha yakınım bu hafta bu maça. Temiz oyuncular da Gomez'den Novikovas olur.
Erzurumspor teknik direktör değişikliğine gitti. Yani Mehmet Özdilek görevinden ayrıldı. O da pozitif bir etki bırakabilir en azından psikolojik.
Aynen. Bir kehanetiyle hoca değiştiren takım puan kazanır.
Orada yalnız pozitif etki diyorsunuz ama ben bugün bir haber okudum.
Kehanet.
Artık bilmiyorum. Eğer o haber doğru olur ve takımın başına bu maça kadar Aykut Kocaman geçerse Konyaspor'a karşı Aykut Kocaman'ın takımının maçında gol olma ihtimalinin olmadığını düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Yani çok kritik bir 3 gün bizi bekliyor bu maçla alakalı diyebilirim.
<laughs>
Bu arada geçtiğimiz hafta Raşat Muhammed'i çok beğendim ben Erzurumspor'da. Bu maçta da yine gole yakın ismi Raşat Muhammed olarak görüyorum.
Novikovas da burada çocuk gibi durmuş bunlar. <laughs> Bir resim.
Bu oğlan kim aldı bu yaşını
Maçkolik adamın 13 yaşındaki fotoğrafını.
<laughs> Askerdeyken çekildi o fotoyu. Yeni Malatyaspor, Başakşehir. Başakşehir geçen hafta bir şaşırttı yine. Son dakikalarda güzel bir maç izledik. 3-3 bitti. Ne düşünürsünüz bu maçla ilgili?
Evet. Bir travma yaşadı Başakşehir. Bu arada biz geçen hafta kadroyu çok doğru tahmin ettik. Özellikle Gulbrandsen'le Chadli'nin ilk 11'e gireceğini. Bu oyuncuları önermiştik. O açıdan bizim için iyi bir Başakşehir maçıydı da.
<laughs> Evet.
Gol yemesi şaşırttı beni.
Kendileri puanı bıraktı. Malatyaspor geçen hafta gözüme daha iyi gözüktü Antepspor maçında. Valla Başakşehir'in hafta içi Şampiyonlar Ligi maçı da var. Burada tekrar takılabilir gibi düşünüyorum ben.
Başakşehir'le ilgili kaleye Mert'in döneceğini belirtelim. Tercih etmek isteyenler için. Dediğiniz gibi zor bir maç olur. Ben çok rahat geçeceğini düşünmüyorum ama yine de Başakşehir'e geçen haftaki puan kaybını da ön plana alırsak bu hafta biraz daha bu maçta Başakşehir ağır basıyor benim için. En az bir oyuncu alırım Başakşehir'e.
Ya ben de bir oyuncu gibi düşünüyorum. Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçını izlemiştim. Yani 10 kişi savunma yapıyor büyük maçlarda. Başakşehir'e de belki onu uygulamaya çalışacak. O yüzden de hani seçeceğim bir adamın da forvetten daha ziyade biraz daha orta saha isimlerinden seçmeye çalışacağım. Yani Gulbrandsen'in Denizlispor maçında arkaya yaptığı koşuları bu maçta bu kadar etkili yapabilir mi soru işareti. Ama Başakşehir'de de en büyük soru işareti Şampiyonlar Ligi'nden tabii nasıl döneceği. Onu da bekleyip öyle karar vermek lazım.
Galatasaray Hatayspor. Ali yorumlasın isterseniz. Hatayspor geçen hafta da yoktu.
Yani ben sadece şöyle, buradaki Hatayspor tabii iki hafta öncenin kadrosu. Ben şöyle düşünüyorum. Akintola'yı belki yedek bırakabilir. Biraz daha çok hücumcu, forvet özellikle bir oyuncu. Yani savunur Hatayspor. Erken gol yerse sıkıntıya düşeriz. Bir Hataylı olarak söyleyeyim. Galatasaray'dan bu hafta ben tek bir adam alacağım. Emre Akbaba. Daha önce Hatayspor'a golü de var kupa maçında. O yüzden
İçinde kalmış. <laughs>
şansının tuttuğunu da düşünerek benim oyuncum Emre Akbaba Galatasaray'dan.
Bu arada Diagne yine hat-trick yapar mı?
Yapmaz.
Diagne için 15 milyon euro oldu diyorlar. Bir ara Oğuzhan Özyakup için 150 milyon euroydu.
<laughs>
Biz Oğuzhan'ı
Tabii kurdan dolayı muhtemelen herhalde 15 milyon falan dendi.
150 olduğunda satmalıydık takım olarak Hatay. Ama ben bu arada Galatasaray'ı çok favori görüyorum bu maçta. 2 haftadır zaten Kayserispor maçında puan kaybetti ama Galatasaray 2 haftadır çok çok iyi futbol oynuyor. Covid'li oyuncuların da çoğu dönecek ama 11'e girerler mi girmezler mi soru işareti. Ama özellikle ön alanda, yani rakip yer alanda yaptığı presle çok etkili oynuyor Galatasaray. Çok pozisyona giriyor. Bu maçta da ilk yarıda goller bulacağını düşünüyorum.
Ve gollü bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Takımı santrafor'da Diagne olacağı için yine değerlendirilebilir. Hem de penaltıları atıyor. Orta sahadan Emre Akbaba, santrafor'da Diagne Galatasaray'da değerlendirebilir oyuncular. Bu haftanın hani en favori maçlarından bir tane, en favori takımlardan bir tanesi Galatasaray. Puan kaybetmesi beni çok şaşırtır açıkçası.
Benim Galatasaray'ın eksikleriyle alakalı soru işareti kısmı var. Şimdi onlar dönecek. Döndükten sonra nasıl bir kadro yapısı olacak kafamda oturtturmaya çalışıyorum aslında. Çünkü iki haftadır beklenenin aksine çok daha iyi bir futbol oynamaya başladı takım ve dolayısıyla hani bu takımda bir değişiklik yapar mı? Fatih Hoca'nın bazen şeyleri vardır. Yani hani beğendiği, inandığı takımdan çok oyuncu kesmek de istemez. Ama bir yandan Belhanda gelecek. Baktığım zaman belki Feghouli'yi tekrar eski yerine alıp Belhanda'yı sadece orta sahaya alarak bir değişiklik yapabilir gibi şu anda gözümde durdu. Yani biraz seçeceğim topçuda kararsızım. Belki bir topçuyla bırakabilirim burada şeyi. Orta sahadan Emre Kılınç, Emre Akbaba arasında belki bir tercih yapabilirim ama biraz soru işaretlerim olan bir maç. Cuma'ya kadar o Galatasaray'ı yakından takip edeceğimi söyleyebilirim kadro yapısını.
Fatih Karagümrük Çaykur Rizespor.
Remi dönüyor bence. İlk
<laughs>
Yani
11'e döner.
Artık döner.
Oraya başlık rengi dönüyor.
<laughs>
Karagümrük'te ligin iyi oynayan özellikle Ali çok beğeniyor.
Ben çok beğeniyorum Karagümrük'ü ya.
Kayseri maçında çok etkisizlerdi sanki Ali ya. Kayseri galibiyete daha yakın taraftı.
Daha önde Ramazan Civelek'in oynaması birazcık olumsuz etkiledi diye düşünüyorum. Atıf Şeyşu tamam istatistik yapamadı şu ana kadar ama oyun içinde katkısı daha iyiydi. Ama ben yine de Karagümrük'ün o ayağa paslarla hücum etmesini falan çok beğeniyorum. Fenerbahçeli olarak özlediğimiz aksiyonlar bunlar. Ben yine bu hafta penaltıları da kullanan Sabo'yu kadroma katacağım. Rize maçında gol bekliyorum Sabo'da.
Antalyaspor Ankaragücü karşılaşması.
Evet, bu maça ben hızlı bir giriş <laughs> yapayım.
Evet.
Ben Antalyaspor'un bu maçta patlayacağını düşünüyorum.
5 2013. Allahu Akbar.
Yani iki haftadır biraz daha toparlandılar. Bir kırmızı kart gördüler. Ben Alanya'ya kaybederken. Antalya'yı bu maçta çok favori görüyorum. Antalya'dan bu hafta yapacağım tercih sayısı fazla olacak ve mutlaka önereceğim isim de bu hafta kesinlikle gol beklediğim bir isim var. Lukas Podolski. Geçen hafta da önermiştim. Buradan golü attı ama çok az bir fark offside'la iptal oldu. Ben bu hafta Podolski'den gol katkısı bekliyorum bu maçta.
Ben de aynı şekilde Umut'a katılıyorum. Jahovic'in de dönmesiyle birlikte Antalyaspor beklediğimiz patlamayı yapacağına inanıyorum. Ayrıca Fred'in de golde katkıda bulunacağını düşünüyorum. Denizlispor Fenerbahçe.
Fenerbahçe yani son yıllardaki en kötü derbisini oynadı. Kazandığı, kaybettiği hepsini geçiyorum. Yani oyun olarak çok kötü oynadık. Gustavo cezalı. Burada ilk 11'de gözüken Gustavo cezalı. Muhtemelen kadroda bir revizyona gidecek hoca. Buna dikkat etmek lazım. Sosyallik haftası için söylüyorum.
Perotti de sakat. Santrafor'dan Samatta ile Ademi de sakat. Muhtemelen Cisse 11 başlayacak.
Evet.
O biraz mantıklı gibi görünüyor.
Valencia dönüyor.
Valencia dönüyor.
Valencia'nın dönmesi sağ önde muhtemelen o oynar diye düşünüyorum. Pelkas forvet arkası. Ben Thiam'ın ilk 11'de yer bulacağını düşünüyorum.
Zaten Cisse ilk 11 oynamazsa karısı sorar yani neden diye.
<laughs> Hiç sorma ya. Kadın çok sinirli.
Etkili.
Kadın haklı abi. Kadın haklı.
Haklı vallahi.
Gol atıyor eşi.
<laughs> Biz de sinirlendik.
Gol atıyor eşi. Ve çıkartılıyor.
Bu maç genel olarak yani nasıl olur hiç bilmiyorum. Çünkü nasıl bir reaksiyon vereceğini bilmiyorum takımın. Ben yine Caner'i alacağım bu hafta ama duran topları çok etkili kullanıyor. İlk 11'e dönecektir. Çünkü onsuz hiç organizasyon yapamadık. Başka kimseyi almayacağım takımdan.
Ben Fenerbahçe'den bir hücum oyuncusu, özellikle santrafor tercih yapacağımı düşünüyorum. Muhtemelen Cisse'yi kadroma alırım. Çünkü sonuç olarak derbide kötü oynasa da büyük bir camia ve ligin zayıf takımlarından biriyle karşılaşıyor. Yani ve yılın şampiyonu favorisi olarak gösterilen bir takım Fenerbahçe. Bir reaksiyon verecektir. Bu maçı da kazanacaktır. Santrafor da gol atar diye düşünüyorum. Yani bu mantıkla Cisse'yi kadroma alacağım.
Bir penaltı çıkmaz mı Fenerbahçe lehine bu maçta ya?
Geçen haftanın telafisi mi?
Yani
Aslında geçen hafta o penaltıyı her hafta her derbide diyor.
böyle bir his geldi ama bakalım. Sosa bana göz kırptı sanki oradan.
Haftanın son maçı Trabzonspor Sivasspor maçıyla tamamlayacağız 11. haftayı. Ne düşünürsünüz?
Abdullah Avcı'nın gelişinden sonra Trabzonspor böyle çaktırmadan, aman aman da futbol oynamadan aslında 1-0 1-0 götürüyor maçları. O yüzden biraz hani bu maça karşı çekimserim. Dediğin gibi iki tane üçüncü takım normalde. Karşı gol beklenen bir maç olabilir. Ama Sivas'ta hem geçen hafta puan kaybetti. Haftalarda çok iyi gitmiyor. Rıza Hoca'nın isyanı var.
<laughs>
Vallahi ben gollü karşılaşma kısmında biraz soru işaretlerim var. Geçen hafta izlediğim Trabzonspor'la geçen hafta izlediğim Sivasspor'un maçlarına baktığım zaman ikisi de hani çok gol vaat eden bir futbol oynamadı. Rakiplerini çok fazla tehdit etmediler. Savunma anlamında da daha başarılılardı. Özellikle Abdullah Avcı bir de skoru avantajını aldıktan sonra daha da bir defansa yöneltiyor takımı. Sivas'ın bir de UEFA maçı var. Yorgun da dönecek oradan. Hani böyle Bak, ilk etapta baktığımız zaman bol gollü bir karşılaşma olacak edası veriyor ama benim soru işaretlerim var bu maçla alakalı.
Evet, o zaman 11. hafta kare aslarımızı alalım. Umut.
Hemen başlayayım. Zaten videoda da üstüne basa basa söylediğim isim olacak. Bu hafta ben Kareas'ımın oyuncusu olarak Lukas Podolski'yi öneriyorum.
Evet, ben de Fenerbahçe'den Cisse diyorum.
Benim de kaptanım Alanyaspor'dan Davidson.
Ben de formanın hakkını vererek bu hafta Beşiktaş'tan Aboubakar'ı kaptan olarak öneriyorum. Goller bekliyorum. Herkese bol şans diliyoruz. Yeni hafta yayınımızda karşınızda olacağız. Yine sakat cezalı ve Covid'li oyuncu listemizin Cuma gününe kadar güncellendiğini açıklama kısmında hatırlatalım. Herkese bol şans dileyelim. İnşallah telefonlar, mazotlu
Herkes ilk yüze girer. <laughs> Herkes ilk yüze girer inşallah diyoruz.
depolarımızı fulleriz diye ümit ediyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
İyi şanslar.
Bol şans bana.